Aura nedir? Bu konu birçok insan sürekli soruyor. Neredeyse her gün aura nedir? Aura ne işe yarıyor diye sorular alıyoruz. Tabi aura bir Latin kelimesidir. Ve bu kelime ile aslında insanın vücudunu saran biyoenerji alanını tanımlıyorlar. Yani insan vücudunu saran sekiz katmanlı bir enerji alanı var. Bu enerji alanına bir de aura deniyor. Yani aura daha basit bir tanımdır. sekiz katmanlı biyoenerji alanı bu vücudu saran bir alandır. Ve bu alan eğer kişi sağlıklı ise genişler, hastalıklı ise daralmaya, kasılmaya başlar. Auranız kasılınca, daralınca ve aurada yırtıklar ve delikler oluşunca sağlığınız hızla çökmeye başlar. Bu yırtıklardan, deliklerden agresif, negatif enerjiler vücudunuza sızmaya başlar. Bir anlamda aura, biyoenerji alanı sizin kalkanınızdır. Bir kalkana sahipsiniz ve o aura, enerji alanı sizi bütün agresif, negatif enerjilerden korumaktadır. Eğer auranız kötü bir duruma gelmişse, onda yırtıklar, delikler, çatlaklar oluşmuşsa agresif, negatif enerjiler bünyenize sızacak ve sizi hasta edecek. Örneğin bu herkese bilinen bir şeydir. Bazen biriyle görüşürsünüz, konuşursunuz ve kısa bir sürede bitkin hale gelirsiniz. Bir bıkkınlık çöker, bir sıkıntı. Ve çoğu zaman bu belirli bir kişilerle oluyor. Bu ne demek? Bu auranızın zayıf olduğunu, sizi artık korumadığını ve agresif enerjiler insanlardan, çevreden sizi etkilediğini göstermektedir. İşte bu aurayı nasıl sağlamlaştırabiliriz? Bu yırtıkları, delikleri nasıl onarabiliriz? Ve nasıl daha güçlü bir bünyeye sahip olabiliriz? Bunun için orijinal yoga sisteminde özel teknikler var. Ve Prana Vidya Biyoenerji Bilgi kitabında bu teknikleri anlatıyoruz. Auranızı, enerji alanınızı güçlü ve sağlıklı yapmak için bu teknikleri düzenli uygulamanız gerekiyor. Genelde insanın aurası eğer bir beden sağlıklı ise iki üç metre arası genişliğindedir. Bu alan sizi koruyor. Ama çoğu insanın aurası hastalıklı olduğu için o çok daha daralıyor, çok daha düşük hale geliyor. Orijinal yoga sistemi günlük hayatta her gün uygulanırsa auranız beş metreye kadar genişlemeye başlar ve daha da fazla.
Eğer düzenli, devamlı uygularsanız beş metreyi de aşar. Yani öyle güçlü bir kalkanınız oluşuyor. Orijinal yoga sisteminde verilen teknikler sayesinde auranızdaki yırtıklar, delikler ve çatlaklar onarılmaya başlar. Kendinizi çok daha güçlü, enerjetik ve sağlıklı hissetmeye başlarsınız.